Kütahya Valisi Musa Işın telefon hattımızda şimdi. Ee, Sayın Vali hoş geldiniz yayınımıza. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle.
Hoş bulduk. Hoş, hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, dört virgül iki büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Ee, nedir oradaki son durum acaba?
Şimdi bu e, bugün ve daha önceki depremlerin olduğu fay hattı aynı fay hattı. Bunlar çok güçlü fay hatları değil, çok küçük fay hatları, zayıf fay hatları, e, kısa fay hatları bunlar. E, dolayısıyla e, gene e, Kütahya'nın yeni bir deprem bu. Daha önceki depremler de burada meydana gelmişti.
Evet.
Dolayısıyla e, bu hatlardan herhangi, bu faylardan herhangi bir şey beklemiyoruz. Yani büyük e, deprem beklemiyoruz. Bunlar zayıf fay hatlarıdır. Ana fay hatları değildir bunlar. Şu ana kadar bize intikal eden herhangi bir e, olay yoktur.
Evet.
Araştırmalarımız, saha çalışmalarımız devam etmektedir.
Ama herhangi bir olumsuz ihbar e, gelmediği bilgisini yine paylaştınız.
Ge, ge, evet, evet. Şu ana kadar bir şey gelmedi, evet.
E, peki e, halkta bir panik var mı? Çünkü ard arda depremler yaşanıyor.
Bu deprem e, yani çok kısa bir birkaç saniye ile e, biten bir deprem. Öyle uzun e, devam eden bir deprem değildi bu.
Hı hı.
E, yani birkaç saniyelik bir deprem. Dolayısıyla çok fazla e, bir şey yok. Zaten bu konuda halkı aydınlatmıştık. Yani buradaki fay hattının zayıf bir fay hattı olduğu, uzun bir fay hattı olmadığını, e, ilk depremler olduğunda olay mahalline giderek vatandaşlarımızla toplantı yapmıştık.
Hı hı.
Umuyoruz ki bizi üzecek herhangi bir hadise meydana gelmez.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. E, yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kıymetli bilgileriniz için de Vali Işın, bu faylarda büyük bir deprem beklemiyoruz. Saha taraması yine devam ediyor. Olumsuz bir ihbar alınmadı bilgisini de paylaştı. Yine Şükrü Hoca da benzer açıklamaları yapmıştı. Deprem uzmanımız e, burada büyük bir deprem beklenmiyor ancak dikkatli olmakta fayda var. Bu depremlerin e, haftalarca yine sürmesi bekleniyor ancak büyük bir deprem beklemiyoruz vurgusunu da yapmıştı. Biz de bir kez daha hatırlatmış olalım. Yine Kütahya'da Simav'da bulunan herkese geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim sevgili izleyenler.